Müsaadeniz olursa sınav stratejileri konusunda son olarak da birkaç madde şeklinde adaylarımıza bunları aktarmak isterim.
Elbette, buyurun.
Mesela sınava hazırlık döneminde biz hangi dersten ya da hangi testten başladıysak sevgili adaylar lütfen sınav anında da aynı strateji uygulayalım. Daha somut bir örnek verelim. Diyelim ki temel yeterlilik testi dediğimiz ilk sınavda biz sürekli matematik testinde ya da Türkçe testinden başladık. Hangi testten başladıysak üniversite sınavında da aynı strateji uygulanmalı, farklı bir maceraya lütfen girmeyelim. Bu birincisi. Daha sonra da mesela soru kökünü doğru anlamaya ve özellikle sayısal derslerde bazen biz çok basit işlem hataları yapıyoruz. Mesela eksi ile eksinin toplamı ya da ondan sonra çarpımı ile ilgili bu tür basit işlem hatalarına dikkat edelim. Çünkü sıklıkla bunlarla biz karşı karşıya geliyoruz. Ve bir diğeri de mesela sınavda gördüğümüz ilk doğru seçeneği lütfen hemen işaretlemeyelim. Geri kalan bütün seçenekleri okuduktan sonra doğru seçeneği optiğe kodlayalım. Mesela bazen B ile C şıkkı arasında çok yakın ondan sonra bilgiler var. Biz Milli Savunma Üniversitesi sınavının Türkçe paragraf sorularında bunu gördük. Adaylar hep şunu söylediler. Hocam şıklar birbirine çok yakın. Bu nedenle sevgili adaylar lütfen bütün şıkları okumadan kesinlikle optiğe kodlama yapmayalım. Ve sınav süresini daha efektif kullanmak, paragraf sorularını doğru ve daha hızlı çözmek amacıyla lütfen önce soru kökü, daha sonra paragrafa geçelim. Mesela sizler de Ömer Bey zaman zaman görmüşsünüz. Aday diyor ki önce ben metinden başlıyorum.
Evet, evet.
Sonra soru kökü değil mi? Sonra şıklar.
Hı hı.
Ama şimdi metinden başlıyoruz ama soru kökünün bizden ne istediğini bilmeden doğru bir şekilde metni okumak biraz daha bizim açımızdan hatalı olacaktır.
Evet. Tekrar okumamıza sebep olabilir. Bu da vakit kaybı demek.
Değil mi? Çok güzel ve vakit kaybedecektir.
Evet.
Zaten biz burada zamanla yarışıyoruz ve zamanı doğru ve yerinde değerlendirmek adına da mesela bazı derslere biz gereğinden fazla lütfen zaman ayırmayalım. Yani yerimize patinaj etmeyelim. Mesela ne yapıyoruz? Matematikteki işlem soruları ve Türkçe testindeki cümlede anlamla birlikte paragraf testinin soruları fazla olduğu için lütfen arkadaşlar zamanımızın %60, %70'ini sadece iki teste ayırmayalım. Geri kalan diğer testteki sorulara da bizim zaman ayırmamız gerekir.
Evet.
Ve bazen Ömer Bey sınavlarda mesela o kadar çok basit sorular geliyor ki adaylar şaşırıyorlar. Aa, bu kadar basit bir soru olamaz diyorlar. Ve belki sizler de karşılaşmışsınız. En çok adayların yanlışları bu basit sorulardan geliyor.
Evet.
Çünkü diyorlar ki bu kadar basit soru olmaz. Arkadaşlar bunlara şaşırmayın. Belki deneme sınavlarında çözmüş olduğunuz sorunun şıklarıyla birlikte sizin karşınıza çıkacaktır. Ve en önemli olan strateji şu. Arkadaşlar lütfen alıştığımız bir kodlama yöntemimiz var. Sınavda alıştığımız kodlama yönteminin dışına lütfen çıkmayalım. Ancak kodlamada da 4 farklı yöntem var. Mesela hani hepimiz sınava girdik. Her sorudan sonra sayfa sayfa ya da test bittikten sonra son yöntem ise bütün testler bittikten sonra bir kodlama yapıyoruz. Ancak son yöntem biraz hatalı. Bütün testler bittikten sonra süreniz yetmeyebilir.
Evet.
Arkadaşlar böyle bir yöntemimiz varsa lütfen buna dikkat edin. Belki test bazından olabilir ama bütün testler bittikten sonraki süreç bizim için biraz risklidir. Süreniz yetmeyebilir. Aceleden kaydırma yapabilirsiniz. Bu nedenle buna dikkat edelim. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Zaman kazanmak adına biz zaman zaman turlama tekniğini sınavda kullanıyoruz. Yani birinci turda sınav sorularının yaklaşık olarak %75'ini çözüyoruz. Ancak geriye döndüğümüzde çözemediğimiz sorular ya da tereddütte kaldığımız bazı sorular vardır. Ne yaptık? Bazen işte E ile D şıkkı arasında kaldık. Hemen sınav esnasında D yaptık ama geriye döndüğümüzde D'yi silip C, E şıkkı yaptık. Eğer çok güçlü bir nedenimiz yoksa, yani işlem hatası, grafik yorumlama, soru kökünü yanlış anlama gibi bir şey yoksa sevgili arkadaşlar lütfen akla gelen ilk şıkkı değiştirmeyelim. Çünkü ilk şıkkın doğruluk oranı her zaman yüksektir. Ve sonuç olarak bütün bunlarla birlikte moralimiz iyi olsun. Olumsuz duygu ve düşüncelere kendimizi asla kaptırmayalım.